Arkadaşlar merhaba. Bugün Minecraft oynuyorum. Amacım demir bulmak. Bulmak. Amacım demir bulmak. Demir bulduğum zaman onu kırıp e, envanterime alarak videoyu bitirmem gerekiyor. Kolay olması gerekiyor. Bakalım nasıl olacak. Burası bir geçsin. Ondan sonra ben hemen geleceğim. Tamam. Arkadaşlar geldim. Minecraft açıldı. Yeni bir dünyamı oluşturuyorum. Şu şekilde. Bakalım oyunumuz açılsın. Zorluk normalde olsun, kalsın. Baş haritası olsun mu? Olsun. Oluştur. Arkadaşlar bir dakika bir şey ayarlamam gerekiyor. Tablet dondu. Açılsın bir geleceğim. Arkadaşlar geldi. Başlatıyorum. Haritamı oluşturdum. Bakalım. Bakın burada haritam. Tıklıyor. Böyle bu tuş zıplama arkadaşlar. Bu tuş zıplama. Bu tuş şey. Ben orayı göstermeyeceğim. Şunu bir bırakalım abi. Gidiyorum. Şu odunu kırayım. Daha kaliteli videolar çekmeyi isterim sizlere. Daha kaliteli, daha iyi videolar çekmeyi isterdim. Ama çekemiyorum. Bilmiyorum neden çektiğimi de. Ee, bilmiyorum ben ne yaptığımı. Öylesine kırıyorum. Şurayı da kırdım ve şunu da alalım. Tamam aldık. Şöyle gelelim yukarı bir bakayım. Kalmamış orada bir şey. Gidelim. Dönüştürelim. Hop. Hop.
Ne yapacağım ki?
Daha iyi videolar çekmek istiyordum. Hatta yapacağım. Şöyle. Neyse ben şuradan direkt. Şöyle. Blik.
Ne yapacağım?
Böyle bir şeyler yapıyorum. Şu şekilde. Bir tane önce balta yapmam gerekiyor. Daha hızlı odun kırmak için. Baltamı yapayım. Öncelikle. Önceliğimiz balta yapmak. Şöyle bir baltamızı yaptık. Şöyle bir buradan tahta kılıcımızı yaptık. Yaptık yaptık. Kılıcımızı yaptık. Baltamız hazır. Kılıcımız hazır. Çok güzel bir şekilde. Videolarımız yani o kadar iyi değil. Bu arada e, bir amacımız var. Demir bulmak. Söylemiştim. Amacımız demir bulmak. Ama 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 ama. Maviye dokunmam yasak. Demir bulacağım. Ama maviye dokunmadan demir bulmaya çalışacağım arkadaşlar.
Sesim iyi geliyor mu lan? Arkadaşlar yirmi abonede bir şarkı yapmayı planlıyorum. Ee, o yüzden dört aboneye daha ihtiyacım var. Şöyle çıkmaya devam. Allah! Az daha maviye dokunuyordum. Bu arada mavinin bir belirlingi, belirli, belirliği yok. Sadece mavi. Sadece mavi. Bu arada birazcık açık geliyor. O yüzden bunun ışığı, ışığını birazcık kısacağım. Böyle iyi mi? Yok, daha parlak. Çok parlak bu. Bu olur. Tamam, bu iyi. Bu iyi, çok parlamıyor. Şimdi cam barım yok. Burada yemek barım var gördüğünüz gibi. Görüyorsunuz. Burada da kalp barı var. Öyle öyle barlarım var. Şimdi öncelikle buraya geleyim ben. Şuradan geleyim ben. Geleyim geleyim ben. Hemen kazmamızı yaptık. Yaptık. Şuradaki taşları kıralım. Lan ne yapıyorum lan? Hem kameraya bakmak hem de oyunu oynamak birazcık zor. Zorlanmak pek istemem. O yüzden abone olun. Oğlum ben dilenci gibiyim lan. Neyse. Şimdi şuradan sekiz tane taşımızı toplayalım.
Bu bir.
Bu arada yanımda da Asya var. Asya'yı da göstereyim.
Buradayım. Buradayım.
Burada Asya. Neyse biz taşımızı kırmaya devam.
Evet.
Kaç tane? Dört tane. Dört tane odun. Dört tane taşımız var. Beş. Altı.
Altı.
Yedi.
Yedi.
Ve sekiz.
Sekiz.
Tamam, aldık. Şimdi tahta kılıcımızı aldık burada. Şuradaki domuzları bir öldürelim.
On. Domuz.
Yemeğimiz olsun. Aa, burada da var. Bakın gördünüz mü? Benden kaçtı. Kaçamazsın lan. Kaçamazsın. Hem kaliteli mi, kaliteli görebiliyor musunuz diye bakmaya çalışıyorum arada bir kameraya.
On. Bir şey çıktı.
Uzun video çekiyorum bu arada. İlk kez bu kadar uzun bir video çektim. Ee, biz ben ne yapıyorum ya? Oğlum ben sekiz taş boşuna mı topladım? Direkt fırınımız. Hoppa.
Yanımız geldi.
Niye boş boşuna mı yaptım ben şimdi onları? Şurada şeyimiz var. Kömürüm yok. Hemen kömür alıp gel. Evet arkadaşlar. on tane kömürümü topladım. Şimdi fırınımızı koyalım. Tavuğumuzu, ay pardon. Ee, neydi onun adı? Domuzumuzu koyalım. Buraya da kömürümüzü koyalım. Kömürümüz burada pişsin. Şimdi bir amacımız var. Var mı? Var.
Evimizi yapmamız gerekiyor ilk olarak. Bu part bir bu arada.
Evet.
Demir bulmam gerekiyor. Demir bul... Lan oğlum ben onu niye kırdım lan? Neyse. Şöyle bir tane <laughs> şöyle şeyimiz var.
Neyse. Anam işte.
Acıkmış mıyım? Acıkmamış. Zaten niye acıkayım be ben? Gerçek hayatta da acıkmıyorum, oyunda da, da acıkmıyorum oğlum. Gerçek hayatta o. Ben bazen bazen hayatı e, simülasyon olarak görüyorum ya. Çok değişik oluyor. Bakalım bakalım koyun var orada.
Birazcık acıkabilirsin.
Yatak yapmak için koyun gerekiyor. O yüzden üç tane koyun kıralım. E, kıralım diyorum, öldürelim pardon. Hop hop.
Ya o nereye çıktı be?
Hop. Neredesin lan? Heh, şurada. Allah Allah. Öldü. Ve yünümüz burada. O ne lan? Orada az önce kırmızı bir şey gördüm, yanıyordu. Neyse. Gidelim gidelim gidelim.
Ama bir tane canım.
Koyunumuz gelsin. Gel lan buraya.
Abi.
Öl. Öl. Ne?
Orada az önce
Bir dakika, bir dakika.
siyah bir şey çıktı.
Bir dakika. Şimdi daha iyi. Şimdi o kadar parlak değil.
Simple simple.
Gidelim gidelim hadi gidelim. İki tane yünüm kaldı. Bir tane daha koyun öldürdükten sonra videoyu bitireceğim. Aha da orada. Nasıl koşacağım? Ha şöyle. İki kez ileri ok tuşuna basıyorum ve koşuyorum.
Aslı gel banyo yaptırayım seni. Hadi kızım pissin pis, gel ellerin leş gibi.
Allah.
Cik cik yapalım, cip cip.
Anne, sakın buramı yıkama.
Allah gel lan buraya.
Buramı da yıkama. Şuramı ve şuramı.
Aha. Aha aha aha. Aha. Da ne geldi? Dın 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 dın.
Ne geldi? Ne geldi?
Dın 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 dın. Yatağımızı yapalım. Videomuzu bitirelim. Değil mi Asya?
Hı hı.
Şöyle şu şekilde yatağımızın tahtalarını da koyduk. Yatağımızı yaptık. Buraya koyduk. Ve şu anda videomuz bitmiştir.
Ama bu beyaz.
Evet, bitmiştir. Videom bitti. Arka bütün herkese görüşürüz. Profilim de bu. <laughs> Bye bye.
Abi.
Bye bye. Asya bye bye yap.
Bay bay.